Evet, bir başka anime filmi incelemesiyle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte Ryu to Sobakasu no Hime ya da Belle ya da Beru, ne demek isterseniz artık bu filmi konuşacağız. Aslında ilk fragmanından beri dikkatimi çeken bir anime filmiydi. Hatta ilk gösterildiği zamanları hatırlıyorum. O zamanlarda da EVA 3010'u bekliyorduk. Tabi yıllar içerisinde bu film benim aklımdan çıktı. Anca izleme fırsatı buldum ve bugün sizlerle birlikte Belle'i konuşacağız. Belle pek çok açıdan ilginç bir anime filmi. Her ne kadar direkt olarak böyle gözüm kapalı bir şekilde sizlere tavsiye edemesem de başı, ortası ve sonu olan kısa bir anime filmi macerasına atılmak isteyen özellikle genel kullanıcılara, böyle hardcore anime takip etmeyen insanlara kesinlikle önerebileceğim bir film olmuş. Hatta şöyle söyleyeyim. Miyazaki filmlerini veya ki daha doğrusu Makoto Shinkai filmlerini seviyorsanız, işte Your Name falan bu tarz filmleri seviyorsanız Belle filminden de oldukça keyif alacaksınızdır muhtemelen. Bu filmin benim en çok dikkatimi çeken kısmı bir animeden çok batılı bir Disney filmi gibi hissettirmesi. Gerçi zaten Belle isminden de anlayacaksınızdır. Bir Disney prensesi olan Belle aklınıza gelmesi lazım. Güzel ve Çirkin'in parodisi olarak adlandırılabilir. Ya benim cahilliğime geldi bu birazcık. Ben filmin sonlarına doğru bir dakikaya bu Güzel ve Çirkin parodisi değil mi dedim. Çünkü siz de fark etmişsinizdir, film bir noktaya kadar müzikal, bayağı bildiğiniz Güzel ve Çirkin hikayesinin anime uyarlaması denilebilir ama direkt olarak o şekilde düşünmek doğru olmaz. Birazcık daha farklı konseptler de var içinde. O yüzden ben genel olarak Belle filmini ayakları yere basan bir film olduğu için oldukça keyifli izledim ve sizlere de genel olarak tavsiye ediyorum. Detaylı konuşacağız tabii ama şu anda spoiler'e vesaire girmediğim için kısaca özetlemek istiyorum. Her ne kadar böyle film bittikten sonra o ne kadar iyi bir film izledim, harika bir sanat eseri izledim, bir sürü sahne aklımda kaldı falan demeyecek olsanız da 2 saatlik böyle keyifli bir film izleyeceksiniz. Özellikle çok güzel gözüken bir film izleyeceğinizin garantisini verebilirim. Benim de zaten o yüzden dikkatimi çekmişti. Grafikleri çok güzel filmin diyebilirim. <laughs> Oyun terimleriyle konuşayım. Harbiden animenin grafikleri çok güzel. CGI kullanmasına rağmen çok güzel. Renk paleti olsun, partikül efektleri olsun vesaire oldukça güzel gözüküyor CGI kullanmasına rağmen. Genelde CGI kullanan filmleri biliyorsunuz. Çok başarılı olmaz ama Belle bu işin altından kalkabilmiş. Genel olarak keyifli bir film olduğunu söyleyebilirim. Nereye gitsek müzikaller bizi buluyor ya bu aralar. <laughs> Böyle hem bir yandan Hibike Euphonium'la uğraşıyorum bu aralar. Bir de Belle izledik, tam oldu. Ben K-On! Bocchi the Rock falan da çok severim. Bu da üstüne şey oldu. Tabii o tarz bir şey değil. Daha ilginç konseptlere sahip. Birazcık daha detaylı konuşalım isterseniz. Bu noktadan sonra spoiler ve her şeyiyle konuşacağım. O yüzden bir gidip izleyin. Ondan sonra gelin ya da hiç unutamıyorsanız muhabbete buyurabilirsiniz. Bu filmde benim en çok hoşuma giden konsept Metaverse konseptiydi. <laughs> Belle karakterimiz her ne kadar sıradan bir liseli kız öğrencisi olsa da aslında Metaverse'te, Metaverse diye adlandırmaya devam edeceğim. Mark Zuckerberg'in kurduğu Metaverse'te kendisi bir popstar. Popstar demek ne kadar doğru olur bilmiyorum ama bir prenses mi desek artık, şarkıcı prenses, pop yıldız artık ne demek isterseniz çok ünlü bir avatar sahibi oluyor kendisi. Her şeyden önce benim ilgimi çeken konsept bu oldu tabii ki. Dünyaya You adında bir teknoloji gelmiş. Sen adında bir teknoloji gelmiş. Mark Zuckerberg yapmış bunu. Kendi avatarınızı oluşturarak ister kendi kişiliğinizde ister avatarınızda, ki insanların %99'u avatarıyla girmeyi tercih ediyor. Bu dünyada bir şekilde var olabiliyorsunuz. Hatta bu sırada pek çok farklı slogan da çakıyorlar sizin yüzünüze. Gerçek hayatta hatalarınızı silip tekrar başlayamazsınız ama sanal alemde istediğiniz gibi takılabilirsiniz tarzında böyle ufak ufak metaverse ve sanal yaşama göndermeler yapıyorlar. Benim en çok filmde keyif alarak izlediğim konsept bu oldu. Öte yandan tabii ki filmin ana konsepti bu değil. Filmde biz Suzu adındaki bir kızın ufaktan aslında dramasını izliyoruz diyebiliriz. Kendisi filmin başında annesini kaybediyor ve bununla birlikte müzik duygularını diyeyim sanal bir dünyada aktarmayı Tercih ediyor. Gizli bir cevher olduğu için de sanal alemde çok hızlı bir şekilde popüler oluyor. Tabii ki bununla birlikte kalmıyor. Bu sanal alemin de bir villain'ı var. Şu an zaten ekranda görüyorsunuz bir ejderha. Filmin ismi de şey ya, Ryu to Sobakasu no Hime ya, hani ejderha ve Çilli Prenses'ti galiba. Aynen öyle. İşte ejderha birden çok alakasız bir noktada hikayeye dahil oluyor ve onun hikayeye dahil olmasıyla beraber pek çok şey 180 derece değişiyor. Bütün film boyunca aslında biz bu ejderhanın kimliğini öğrenmeye çalışıyoruz ve ben de dahil olmak üzere izleyici sürekli bu ejderhanın kimliğini düşünüyor. Ben filmi izlerken ya kesin çok tahmin edeceğimiz bir karakter çıkacaktır diye düşündük. İşte bu Suzu'nun erkek arkadaşı diyeceğim artık. Kesin odur falan diye düşünürken filmin ilerleyen kısımlarında elemanın hiç bu dünyalarla alakasının olmadığını görünce böyle bir aa acaba kim bu falan tarzında yorumlar yapmaya başlıyorsunuz ve filmin sonunda ilginç bir plot twist'e karşılaşıyorsunuz gerçekten. Spoiler veriyorum zaten biliyorsunuz. Artık öyle bir çekincem yok. Ejderhanın aslında internetteki herhangi bir çocuk olduğunu görmek şaşırtıcıydı. Özellikle hani işin daha da ilginci biliyorsunuz. Filmde de bundan çok bahsediliyor. İşte ejderha çok yara alıyor, çok sert biri olmasına rağmen aslında içinde çok iyi biri var falan derken bunun sebebini merak ediyoruz. Aslında ejderhanın kendisi evde darp edilen bir çocukmuş. Bu filmin çocuk istismarını konu alması beni şaşırttı gerçekten filmin sonunda. Aa ne oluyor lan bir dakika falan oldum. Daha böyle romantik ucuz bir şey beklerken olaylar çok ciddiye bindi. Daha böyle bir aman abi çocuk esirgeme kurumunu falan arayalım falan <laughs> tarzında böyle bir sonla karşılaştık. Ben de şaşırdım ve bu konuda mutluyum. Böyle klişe ve basit bir film beklerken daha farklı noktalara gitti. Bu konuda eğlendim. Çünkü ucuz ucuz öyle aman romantik benim işte lise sınıf arkadaşım ejderha çıktı, çok mutlu yaşadık falan tarz şeylerden zaten sıkılıyoruz. Bu filmin draması da bu arada çok başarılı değil. Buradan biraz kırabilirim aslında puan. Mesela Suzu'nun müziği olan merakını çok kısa flashbacklerle görüyoruz. Filmin başında annesi öldüğünde birkaç sahnede böyle müzikle ilgilendiğini görüyoruz ama müziğin Suzu'nun asıl tutkusu olduğunu seyirci çok fazla hissedemiyor. Böyle bir eksik var mesela. Onun dışında pek çok farklı duygusal dramatik sahne var. Çoğu bende işlemedi. Özellikle birazcık daha romantik mi diyeyim artık, o tarz sahneler oldukça ucuz kaçmış ama anlatım konusunda birazcık övebilirim bu filmi. Oldukça iyi gözüktüğünü zaten söylemiştim filmin. Çekimleri vesaire de filmi oldukça güzel kurtarıyor. Güzel de gözükünce bir şekilde izleyiciyi atmosfere sokabiliyor. Dediğim gibi bu birazcık daha keyif filmi arkadaşlar. Arkanıza yaslanacaksınız. Aa ne güzel gözüktü, aa ne güzel söyledi vesaire derken akıp gidiyor 2 saat. O konuda bir derdiniz olmaz. Seyir zevki yüksek bir film. Film için özel bestelenmiş müzikler de aynı şekilde kesinlikle atmosferi çok güzel bir şekilde destekliyor. Bana soracak olursanız ben filmi kapattıktan sonra müziklerini bir daha dinlemedim. Dinlemem de ama filmi izlerken eminim ki çok seven insanlar olmuştur. Bence filmin farklı temasına oldukça güzel bir şekilde uymuş. Sanal alemdeki sanal bir kızın ilginç oluşturduğu müzikler. Şeye de çok gülmüştüm gerçi, bu Suzu'nun operasyon arkadaşı mı diyeyim artık, onunla beraber yaptıkları, girdikleri diyaloglar falan da çok güzel olmuştu. Hani işin hep arkasında bir tane menajer olur ya, bununla çok dalga geçilir zaten işlerde. Bir tane kahraman olur. Her zaman kulaklığın arkasında da bir tane bilgisayarda oturan eleman olur. Bu filmde de yapmışlar onu, bayağı güldüm ona. Pek çok farklı yan karakterle de etkileşime giriyoruz. Özellikle sanal alemde evlerinde dümdüz oturmalarına rağmen farklı avatarlara girmiş olan karakterleri de görüyoruz. O konuda da keyifli noktalar görüyoruz tabii ki. Kendileri dünyada bambaşka olur. Sanal dünyada Farklı kişiliklere bürünmeye çalışan insanları görmek oldukça keyifli. Öte yandan filmin zaten atmosferinin, müziklerinin ve yönetmenliğinin oldukça keyifli olduğunu, müthiş bir başyapıt beklemediğiniz sürece keyifle izleyebileceğini söylemiştik. Onun dışında aslında Belle'le ilgili söyleyebileceğim çok fazla bir şey yok arkadaşlar. Çok öyle etkileyici, aman aman bir sinematik şaheser beklemeyin. 2 saatlik keyifli bir film bizleri karşılıyor. Çünkü filmin derinlerine indikçe detayları böyle tırnağınızla kazımaya başlayınca çok daha sığ bir filmle karşı karşıya olduğunuzu fark edeceksinizdir. Özellikle işte işin drama kısmına falan baktığınızda oldukça tadınız kaçabilir. Aynı zamanda işte evrenin birazcık daha detaylarına indiğinizde şey bile diyebilirsiniz. Ya kardeşim, U firmasının kurucusu nerede? Mark Zuckerberg nerede? <laughs> Hani kim yönetiyor bunu? Ne yapıyorlar? Bu şirket ne yapıyor? Koskoca işte U firmasının markasının Metaverse'deki en popüler ismi Belle. Yüzünü, kimliğini açıklıyor. Çok etkileyici bir sahne. Herkes şaşırıyor. Aa, yüzünü gösterdi, avatarını şey yaptı falan. Tamam, bunlar ilginç sahneler, keyifli sahneler. O sırada Mark Zuckerberg ne yapıyor? Değil mi? Hisseler nasıl oynamıştır falan. Ben böyle şeyleri düşünüyorum. Sonra hiçbir filmden keyif alamıyorum işte. <laughs> İşte bunları düşünmezseniz keyifli film ama pek çok detay eksik. Özellikle mesela filmin sonu da aynı şekilde. İşte çocuklar dayak yiyor babasından falan. Kız gidiyor, ben kurtaracağım falan yapıyor. Ya gerçek hayatta böyle olmaz arkadaşlar. Gerçek hayatta böyle bir şey olsa YouTube umarım banlamaz beni ama o adam 3 çocuğu da orada öldürürdü normalde. Gerçek hayatta böyle olur. O kısmı da birazcık daha el atılsaydı güzel olurdu. Filmin sonu hani tamam ha duygusal çocukları korudu falan, işte kız önüne attı ki babasının önüne attı, vurma falan yaptı ama gerçek hayatta olmaz öyle. <laughs> İşte böyle noktalara takılmadığınız sürece Belle'den oldukça keyif alabilirsiniz. Seyir zevki olan atmosferiyle, animasyonlarıyla 2 saatinize değecek olduğunu düşündüğüm bir film. Özellikle daha çerez bir şekilde izliyorsanız, sürekli kendimi tekrar ediyorum. Çok bir şey beklememiz gerektiğini ama keyifli film olduğunu tekrardan söylüyorum. İzleyenler varsa yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi benden bu kadar. Hoşça kalın.